Ay Hasan Alp ya.
Ya canım çok balık istedi ya. Gideyim de bir balıkçıya balık alayım da geleyim. Akşama güzel bir balık yapayım ben. Balıkçı.
Ne?
<laughs> Balıkçı. Balıkların taze mi?
Taze.
Peki balıklarını gösterir misin bana? Hangi balıklardan var?
Bak.
O neymiş? <laughs> O neymiş acaba? Aa, ahtapot da mı satıyorsun?
Evet. Bakın.
Aa, ben bir tane ahtapot alayım o zaman.
Tamam.
Bir tane ahtapot alayım. Poşetime koyar mısınız balıkçı?
Tamam.
Geçin o taraftan koyun. Geç o tarafa.
Tamam.
Heh. Şu tarafa geç oğlum. Karşıya. Heh. Poşette koyar mısınız? Ahtapot. Bir tane ahtapot alayım. Aa, o ayıklanıyor muydu acaba?
Ha. Peki.
Ha, doğrar mısınız onu bana?
Tamam. Şöyle mi?
Evet. Balıklarınız taze mi beyefendi?
Taze.
Tamam. Koyabilirsiniz poşetime. Evet. Başka hangi balıklarınız var? Başka balıklardan da alayım ben. Bakayım şöyle bir. Taze miymiş balıklarınız? Şu sarı büyük balıklardan alabilir miyim?
Şunlardan mı?
Beyefendi şunlardan alabilir miyim? Şu sarı balıklardan. Onlar güzelmiş.
Şurada soyup.
Aa, siz meyve sebze de mi satıyorsunuz?
Evet.
Tamam onlardan da alırız şimdi.
Yıkayayım şunları. Yıkıyor musunuz? Evet. Tamam. Nasıl açayım? Başka hangi balıklarınız var balıkçı? Balık zaten bunu keseyim zaten. O ne ki? Ben onu istemedim ama balıkçı. Bu da zaten güzel.
Onun adı ne?
Ahtapot.
Ahtapotu mu?
Evet.
Tamam onu da alayım o zaman. Onu da doğrayabilirsiniz.
Tamam.
<laughs> Tamam koy hadi annem. Koy aşkım. Hadi, balıkçı koyabilirsiniz. Bıçağınızı değil yalnız. O elinizdekini koyacaksınız.
Evet. Eldivenleriniz biraz büyük mü gelmiş size balıkçı? Evet, başka.
Şu köpek balığı mı şunlar? Şunlar köpek balıkları mı?
Evet.
Onlardan da alabilir miyim? İki tane de onlardan alayım. Biri mavi olsun, biri de siyah. Siyah olanı koyabilirsin, şu siyah olanı. Evet, ondan da alayım.
Şunu al.
Ama onları da ayıklayın.
Tamam. Ayıklayacağım.
İki tane yetiyordu bana aslında. Beyefendi, niye bir tane daha koydunuz?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Tamam. Ayıklayabilirsiniz onları da.
Hocam
Ben çünkü köpek balığı daha önceden hiç almadım. İlk defa alıyorum. Nasıl ayıklandığını da bilmiyorum zaten.
defa ben.
Güzel oluyor mu? Lezzetli oluyor mu köpek balığı?
Evet.
Ya daha önce hiç yemedim. Siz yediniz mi?
Yemedik.
Yemediniz. Ama lezzetli oluyor. Siz neden yemediniz balıkçı?
Çünkü ben satın alıyorum ekmekçiden.
Satın alıyorsunuz ekmekçiden. Tamam. Kanatlarını kesiyor.
Şimdi bunu yıkayayım.
Bunu kafasıyla beraber yiyebilir miyiz balıkçı bey?
Şunun kafası.
Evet, bu kafasıyla beraber yenir mi?
Evet yenir.
Köpek balığı. Yoksa kafasını kopartıyor musunuz?
Koparttım zaten.
Koparttınız zaten, tamam.
Bir de meyve alın.
Bir de meyve alacağım. Öbürlerini de ayıklayın ama bakın siyahla mavi kaldı burada köpek balıkları. Onları da ayıklar mısınız? Bence şunları bir çıkarın ya. Onları yapamadınız tam. Onlar size büyük geldi. Eldivensiz yapın. Heh.
Tamam. Beyefendi.
Efendim.
Ben balığı soyuyorum.
Evet. Yalnız ben beyefendi değilim. Siz beyefendisiniz.
Siz neyisiniz?
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Efendim. Ay çok balık aldım ya gerçekten. Çok mu fazla oldu acaba? Neyse çocuklar falan yerler. Hasan Alp yer.
Tamam. Peki.
Balıkçı.
Ne?
Ben biraz sebze meyve de alayım.
Tamam.
Ne alayım, ne alayım? Biber alayım. Havuç alayım.
Tamam. Havuç.
Balığın yanında güzel gider.
Önce şunu keselim mi?
Aa, sebzeleri de mi ayıklıyorsunuz?
Evet.
Tamam peki. Tamam.
Sonra.
Evet, kesti. Balıkçı sonunda.
Önce keseyim.
Tamam. Hadi onu da koyun. Artık eve gideyim. Geç kaldım çünkü çocuklar bekliyor.
Hemen yıkayayım şunları.
Tamam, hadi yıka hemen.
Tamam. Tamam benim poşetler hazır mı? Hazır. Ay teşekkür ederim. Gerçekten çok uğraştınız. Ellerinize sağlık. Şimdi balığımı da alayım. Sebzelerimi de... Borcum ne?
Ne kadar? Aa, balıkçı bir saniye.
Şimdi
<laughs>
şapkamı çıkartayım, kaşındım.
İyi bile durdun. Balıkçı.
Anne.
Aa, balıkçı ama ben...
Anne.
Efendim söyle.
Ben kaşındım.
Kaşındın. Tamam anneciğim. Tamam hadi. Balıkçı benim borcum ne kadar?
E?
Para mı ödemedim ya? Siz para istemediniz. O kadar uğraştınız.
30.
30 lira. Tamam. Tamam.
Çok pahalı.
Çok mu pahalı oldu?
Evet.
Yok ya, balığa göre uygun. Yanında sebze de aldım. Değil mi?
Evet.
Aslında yani ucuz bile. Bana biraz ikram yaptınız herhalde. Teşekkür ederim. Buyurun beyefendi, 30 lira. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Çok sağ olun.
Beş.
Ellerinize sağlık. Çok uğraştınız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Bay bay arkadaşlar.
Evet.